doksan oluyor doksan beş.
Kaç tane yaptın?
elli beş. Özür elliden yaptık hocam. Pardon.
Tamam tamam, önemli tamam.
Çinekopçular, palamutçular, hamsiciler, çeşitçiler. Abi pırıl pırıl ışıl ışıl balıklar abi.
Kış sezonunun gelmesiyle birlikte balık fiyat, balık fiyatları ne kadar amca? Ee, balık satışları ne durumda şu anda?
Balık satışları iyi. Fiyatlar düşük.
Vatandaşlar en çok hangi balığı tercih ediyor?
Hangi hamsi alıyorlar ekseri.
Ekseri hamsi alıyorlar. Başka?
Palamut var yerli, onlar alıyor.
Ne kadar hamsi palamutun kilosu?
Hamsi bir buçuk elli, palamut tane elli lira, tane otuz lira.
Tane otuz lira. Ee, kilo olarak e, hamsinin kilosu ne kadar demiştiniz?
otuz beş lira, bir buçuk elli lira.
otuz beş. Evet. Ee, mesela orada sazan var amca. Sazan, sazanın fiyatı ne kadar?
otuz lira var, elli lira var.
otuz liraya, elli liraya. Ee, mesela e, genelde bakıyoruz e, te, tezgaha çeşit çeşit balıklar var.
Evet.
E, balıklar e, çok çeşit. E, e, bayağı bir satışlarda e, yoğunluk var mı?
Var var. Et pahalı olunca kıyma yüz elli lira olmuş. Nasıl alsın millet? Balık ucuz. Bir buçuk kilo elli liraya aldı mı dört kişi doyar.
Dört kişi doyardı.
Evet.
Evet, e, siz de söyleyeceksiniz abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Balık sezonunun açılmasıyla birlikte e, et fiyatlarının, tavuk fiyatlarının biraz daha düşmesini bekliyoruz. Balıkların fiyatları gayet uygun. yirmi liradan başlıyor. yüz liraya kadar varıyor fiyatları. Balık çeşitlerine göre değişiyor.
Vatandaş memnun mu fiyatlardan?
Tabii. Gayet kalemli.
Şu, şu anda vatandaş mesela ekonomik e, yükselme var, e, enflasyon var, e, fiyatlar çok yüksek diyorlar. E, vatandaşların yüksek diyen e, vatandaşlara neler söylemek istersin?
Balık fiyatlarını uygun görüyorlar. Balık fiyatlarının talepleri güzel.
Evet.
Fiyatları balığın gayet uygun.
Uygun diyorsunuz. Ya, yani ete göre normal diyorsunuz.
yirmi lira otuz lira uygun yani. Çok çok normal.
E, çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
Teşekkürler.
Abim buyurun, hoş geldiniz.
Alo.